Merhabalar sevgili arkadaşlar. 16 Mayıs 2022'de bir ay tutulması gerçekleşecek. Çok az kaldı. Ben yani böyle çok az bir zaman kala bu videoyu çekebildim. Öncelikle Merkür Retroları beni çok etkiliyor arkadaşlar. Şiron'um ikizler olduğu için o yüzden böyle kekelersem, aynı şeyi 100 defa <laughs> söylersem kusura bakmayın şimdiden. Biraz dalgınım. İletişimde sıkıntılar yaşıyorum. Unutkanlıklar yaşıyorum. Zaten farkındaysanız birazcık geç video yükleyebildim. O kadar planlarım var ama bir türlü bunları düzenleyip karşınıza çıkamıyorum. Ama şimdi her şeye rağmen retro beni geri döndüremez. Geldim, yayın açtım. Şimdi şöyle, ay tutulması, tutulma neydi? Ay tutulması neydi? Gökyüzündeki kuzey ve güney ay düğümlerinin yakınında olan dolunaya biz ay tutulması diyoruz. Tabii bir dolunay gibi kısa vadeli etkilemiyor bizi aslında. Daha kadersel, daha karmik, daha irademiz dışında gelişen olayları açığa çıkartır tutulma. Tabii bu her bir insanı teker teker hepsini aynı derece ve ölçüde mi etkiler? Tabii ki de hayır. O yüzden burada anlatacaklarımın genel olduğunu bilin. Tekrar tekrar söyleyeyim. Her birimizin bir doğum haritası var. Hatta bazılarımız bir takım fırsatlar ve mucizeler de yakalayabilir. Tabii ki bu doğum haritanızdaki etkilenmelere göre yani. Bazılarımız da biraz daha böyle küçük küçük şeyler, içsel şeyler yaşayabilir. Bakalım genel itibariyle bu arada tabii burçları anlatmayacağım burada. Çünkü biliyorsunuz Mayıs ayı yorumlarında ben tutulmadan, işte yeni aydan, dolunaydan, Jüpiter Koç geçişinden burcunuz ne şekilde etkiler alacak bahsettim detaylı bir şekilde. Hani tekrar düşmek de istemiyorum. Burcu için onu izleyebilirsiniz. O yorumları izleyebilirsiniz. Evet. Şimdi tutulmanın teknik detaylarına gelelim. Öncelikle Merkür retrolu bir tutulma. Güney ay düğümünün burcunda olan, Güney ay düğümünün yanında olan bir tutulma Akrep burcunda. Aynı zamanda tabii Satürn tekareli. Venüs Şiron kavuşum, Jüpiter burada artık Koç burcunda. <coughs> Güzel olan şey şu: Mars ve Neptün kavuşarak düğümlere ve ışıklara güzel bir açı kuruyor. Bu da güzel. Aynı zamanda Plüton'un da bir desteği var. Evet, uzaklaşan bir açı olsa bile Plüton'un da bir desteği var. Peki Türkçe meal nedir? Burada gizli saklı ne varsa açığa çıkacak arkadaşlar. Zaten 2022 ve 2023 yılı değişim dönüşüm yılı. Neden? Çünkü tutulmalar Boğa ve Akrep aksında. Şimdi Kuzey Ay düğümü Boğa'da kolektif olarak gökyüzü ne yapmamızı istiyor? Diyor ki Boğa tarafına gitmen lazım. Ama Boğa tarafına giderken bize nereyi deneyimletiyor? Akrep Burcu'nun tarafını deneyimletiyor ve genellikle Güney Ay düğümü tarafı olduğu için oranın biraz daha gölge taraflarını deneyimliyoruz. Hem kolektif olarak hem de her birimiz bireysel hayatlarımızda farklı farklı doğum haritamızda nereler etkileniyorsa o tarz konularda o akrebin gölgesini yaşıyoruz ki o gölgelerle dönüşeceğiz, onları dönüştüreceğiz, değişeceğiz ve o şekilde gidebileceğiz Kuzey Ay düğümü Boğa'ya. Dolayısıyla değişim, dönüşüm.
ile alakalı bir tutulma. Akrep Burcu bakın en derin konular, en derin sırlarla bağlantılıdır. Akrep Burcu krizlerle bağlantılıdır. Dönüşüm, küllerinden doğmakla alakalı bir burçtur Akrep Burcu. Akrep Burcu aynı zamanda riskli sağlık konuları. Akrep Burcu aynı zamanda ekonomi, maddi konular, özellikle riskli paralar Akrep Burcu ile bağlantılıdır. Akrep Burcu derinleşmek, okült konular, gizemli konular, yani içimizdeki en derin gölgelerle bağlantılıdır. Dolayısıyla bu tutulma her birimizi farklı farklı konulara dönüştüreceğiz. Kimimiz burada kariyer konusunda, kimimiz iş ilişki konusunda, kimimiz sadece bunu içsel olarak yaşayacak. İçsel ama önemli bir dönüşüm yaşayacağız. Bu tutulma her birimizin hayatında irili ufaklı, küçüklü büyüklü bir takım olayları tetikleyebilir. Bir takım durumlarla bizi yüzleştirebilir ve yüzleştiğimiz şeylerin akabinde biz önemli bir değişim, dönüşümün içerisine girebiliriz arkadaşlar. Tabii ki aslında her şey olması gerektiği gibi sistemde dengeli. Yani şöyle baktığımızda kötü dediğimiz bir şeyin bile aslında bize öğretmek istediği bir şey var. Şunu da söylemek istiyorum. Şimdi tutulma biraz gergin olduğu için biraz örnekler de vereceğim size. Astrolojiye başlarken, başlamadan önce ben de bir tutulmayla arkadaşlar ondan sonra bir yıkım <laughs> yaşadım önce. O yıkımdan sonra arkadaşlar hayatıma astroloji girdi. Ama o anda benim için çok kötüydü durumlar. Hiç de iyi değildi, hiç de parlak değildi. Ama bugün geldiğim noktadan o günlerime baktığımda şimdi o yıkıma iyi ki diyorum. Yani iyi ki evet o anda bir şeyler yıkılması gerekiyormuş ki ben hayatıma yepyeni bir alan açabileyim. Hem de gerçekten istediğim bir alanı açabileyim. Dolayısıyla biraz bu gözle bakarsanız, daha bütüncül bir gözle bakmaya çalışırsanız o zaman böyle eyvah yandık bittik çok kötü ne olacak korku kaygı içerisinde olmazsınız. Çünkü biraz bu engellenmeler, bu korku, kaygı, endişe de tetikleyebilecek bir tutulma. Satürn tekareli olduğu için engeller var, baskı var. Yani hem kolektif anlamda bir engel ve baskıyla karşı karşıya kalabiliriz. Hem de biz kendimiz birey olarak, içsel olarak o baskıyı, o engeli hep hissedebiliriz. Yani gelecek endişesi, kaygısı, korkusu, maddi koşullarla alakalı güvenlik korkusu, kaygısı, endişe, bakın bunlar tetiklenebilir, bunlar açığa çıkabilir. Tabii bir yandan dedim ya şimdi burada gizli saklı konular açığa çıkar, bir takım krizler açığa çıkar her birimizin haritasına göre. Değişim ve dönüşüm kaçınılmaz. Aynı zamanda Merkür'ün retro olması zaten geçmişten gelen konular ve içsel bir dönüşümün de habercisi. Yani içsel bir dönüşüm, iç gözlem de yaptırtacak bu ay tutulması bize. Zaten şu an ben bu videoyu çekerken Aslında tutulmanın etkisine girdik. Böyle yavaş yavaş hissediyor olmalısınız ben anlatırken. Evet, bir şeyler var ya da işte bir takım korkular, bir takım kaygılar, bir takım endişeler şu an böyle içinizde dolaşıyor olabilir. Bazılarınız hakikaten hayatlarında bir takım olaylar da yaşıyor olabilir. Ayrılıklar, kariyerle ilgili konular, bir takım yıkımlar yaşıyor olabilir. Tutulma bunları tetikliyor. Tabii aynı zamanda burada sağlık konuları arkadaşlar. Sağlık konularına dikkat dikkat. Neden? Hem Akrep Burcu zaten riskli sağlık konularıyla da bağlantılı, riskli ameliyatlarla da bağlantılıdır. Çünkü kriz dediğimiz zaman kriz sağlık konusunda da gelebilir, finansal konularda da gelebilir, ilişkilerde de gelebilir. Kriz dediğimiz şey değil mi? Bütüncül yani. Hem birinci gösterge o, ikinci gösterge de Venüs'ün Şiron'la kavuşması. Bakın Şiron biliyorsunuz önemli bir asteroid. Hem yara hem şifa. Dolayısıyla burada özellikle kadınlarla alakalı sıkıntılı durumlar, kadınlarla ilgili yaralar, yaralanmalar gündeme gelebilir ya da bu her birimizi haritasındaki etkilemesine göre sağlık sorunlarıyla yüzleştiren bir tutulma da olabilir. Özellikle Merkür'de retro ya, geçmişte işte bir önemsemediğimiz ya da görmediğimiz, gözümüzden kaçırdığımız, aman boş ver ya dediğimiz sağlık sorunları varsa ya da yoksa, haberimiz yoksa bile bir şekilde bunlar açığa çıkabilir arkadaşlar. Böyle de bir gündem var. Tabii güzel olan şeyler de var. Allah'tan çok şükür ki. Çok şükür ki diyorum ama aslında tabii ki sıkıntılı gördüğümüz şey bile şöyle bütüncül baktığımızda bizi olumlu yere götürmek için bir sıkıntı. Hani bunu da söyleyeyim. Yine bir dil sürçmesi, yanlış bir şey söyledim orada. Mars-Neptün kavuşumunun güzel açısı var demiştim. Bakın bu Mars-Neptün kavuşumu bize her şeye rağmen yani bir umut, bir inanç, bir iyimserlik, bir motivasyon getirecek. Yani dedim ya, bazılarımız krizler yaşayacak, sorunlar yaşayacak. Bazılarımız dışarıda bir şey yaşamasa bile içinde o dönüşümü hissedecek, yaşayacak. İçsel bir dönüşüm sürecinde olacak bazılarımız. Fakat neyse artık gündemler, o Mars-Neptün kavuşumu ile beraber bunu çözmek adına ya da iyileşmek adına, şifa bulmak adına motivasyonumuzu da bulacağız içimizde. O enerjiyi de bulacağız. Ne için? Biraz daha iyimserlik, yani inandıklarımız uğruna. Anlatabildim mi? İnanç uğruna harekete geçmek, inanç uğruna çalışmak, çabalamak, mücadele etmek. Bakın bu açıda bunu getiriyor. Jüpiter'in de Koç seyahati var. Evet, Jüpiter Koç seyahati için çekmedim video, çekeceğim onu da aslında. Jüpiter ne ile alakalı bir gezegendi? İnançlar, değil mi? Jüpiter'in bulunduğu yerde bir büyüteç etkisi vardı arkadaşlar. Ve Jüpiter burada 0 derece Koç burcunda, yani yeni girdi zaten Koç burcuna. Dolayısıyla bu da bakın bir bireysel olarak kendimize güvenme, cesaret etme, yani bir nasıl diyeyim Girişim yapmak ya da yenilik yapmak, öncülük yaparak kendimizi daha iyi hissedeceğimizi gösteriyor. Yani bakın şimdi çok yine karışık anlattım. Şu an fark ettim. Merkür Retro'ya kusura bakmayın. Diyeceksiniz ki sen hep böyle anlatıyorsun der misiniz? <laughs> Yok tamam. Şimdi sulandırmayayım konuyu. Şöyle. Şimdi krizler açığa çıkacak, tamam mı? Kriz çıkabilir. Çünkü dönüşüm için ne gerekiyor arkadaşlar? Bir şeylerin gün yüzüne çıkması gerekiyor. Bizim göremediğimiz şeyleri ama hayatımızda olmaması gereken ne varsa tutulma etkisiyle bunlar açığa çıkacak. Tabii ki bunlarla yüzleşmek bizi zorlayabilir. Ama burada ne yapacağız? Mücadele etmek için o motivasyonu biz kendimizde bulacağız. Aynı zamanda Jüpiter de Koç burcunda ya, zaten öncü olarak ya da aksiyon alarak, girişim yaparak, harekete geçerek aslında Jüpiter'in o büyüteç etkisini de daha olumlu anlamda hayatlarımızda kullanacağız. Yani diyor ki bu tutulma haritası sanki evet yüzleştin bir şeylerle, bir şeyler, krizler çıktı hayatında, engeller, ama sen inançların uğruna pozitif anlamda, şifa anlamında harekete geçtin. Bu sana iyi hissettirecek diyor. Türkçe meali aslında bu. Yani geçmişten gelen konuların bu tutulmayla beraber çözümlendiğine şahit olacağız inşallah hep beraber. Tabii dediğim gibi bir takım yani bazılarımız daha olumlu etkiler de alabilir haritalarına göre, bazılarımız biraz daha gergin durumlarla karşı karşıya kalabilir. Önemli olan şey burada ne öğrenmemiz gerekiyor, neyi idrak etmemiz gerekiyor. Yani hayat neden böyle bir şey getirdi? Yani burada çünkü bırakılması gereken bırakılacak. Bitmesi gereken bitecek. Böyle kulak arkası yapmayacağız hiçbir şeyi. Yani ne varsa gökyüzü diyor ki ne varsa ortaya çıkacak ve sen yüzleşeceksin. Yani böyle işte arkamı döneyim görmezden geleyim gibi bir durum olmayacak diyor bu tutulma. Dolayısıyla bunun da bilincinde olmakta fayda var. Burada kendi merkezimizde kalmak, kendi gücümüzde kalmak, hareketli olabilmek, yüzleşme cesareti gösterebilmek, dönüşüme, değişime direnmemek yapmamız gereken şeylerden. Aynı zamanda o içinizdeki o korku, kaygı, endişe, bunların da belki dönüşmesi gerekecek arkadaşlar. Satürn T karesi çünkü biraz böyle şey getirir yani, engellenmişlik hissi, baskı hissi, ondan kötü bir şey olacakmış hissiyatı ya da güvende değilim ya da hiçbir şeyim garanti değil hissiyatının getirdiği bir takım böyle zorluklar, bunları açığa çıkartıp daha da tetikleyebilir bu tutulma, bu tarz hissiyat ve duyguları. Ama üstesinden geleceğiz inşallah her birimiz. İnşallah da geliriz. Evet, tutulmanın genel etkileri böyleydi. Bu videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler diliyorum.